Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir değişiklik var mı piyasalarda? Öngördüğümüz, beklentimiz dışında hiçbir şey yok. Dolar TL'de gündem biraz yoğun. Yani gündem yoğun derken herkesin gündemi dolar TL oldu bu aralar. Hatırlarsanız ben bir hafta öncesinden Merkez Bankası 34 seviyesini savunacak, 34'ün üzerine gitmesine bir süre izin vermeyecek demiştim. Nitekim öngörülerimiz doğrultusunda aynen böyle devam ediyor. Altına, gümüşe bakacağız arkadaşlar. GMSTR gümüş fonuna bakacağız. Darphane altın sertifikasına bakacağız. Borsayı inceleyeceğiz. Borsada da bir değişiklik yok. Aynen öngörülerimiz doğrultusunda devam ediyor. Ve yarın önemli, biliyorsunuz bir haftadır bunun üzerinde konuşuyoruz. Jackson Hole toplantısı var. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım ve yarın ve pazartesi günü için önemli tespitlerimiz var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen her zaman yaptığınızı biliyorum. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve küçük de olsa yorumlarınız gerçekten inanamayacağınız kadar önemli. 15.000 abone olmamıza şurada birkaç yüz kişi kaldı. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi arkadaşlar dolar TL ile başlayacak olursak dolar TL'deki bu durum neden kaynaklanıyor? Niçin böyle oldu diyecek olursanız aslında Merkez Bankası da olayın farkında. Çünkü ne kadar çok dolar TL'yi tutarsanız bir süre sonra dolar TL'deki yükseliş tutulamaz duruma gelir ve tamamen tüm beklentileri, ekonomik göstergeleri, planları, programları hepsini bozar. Böyle kademeli bir şekilde yükselişine dolar TL'nin izin verilecek diye düşünüyorum. Aynen söylediğim gibi Eylül sonu, Ekim başı da 36-38 TL arası bir yerde dengelenmesini bekliyorum diye daha önce de söylemiştim. Yine fikrimde bir değişiklik olmadı şu an için. Fakat görüyorum ki fiyat algısı, yani dolar TL'deki fiyat algısı bozuldu arkadaşlar. Tabii bu bozulma aynı zamanda maliyetleri yapan reel sektör açısından da sıkıntılı bir durum. Onlar da maliyet hesabı yaparken mevcut duruma değil beklentilere göre yaptıklarından bu durum enflasyonist bir durumu da aslında beraberinde getiriyor. Yerleşikler, yani biz hepimiz vatandaş olarak bakıyoruz ki orada da algı bozulmuş. Dolar TL talebi artmaya başladı. İşte dolar mevduatlarında artış var. Kapalı çarşıdaki her zaman bankalar arası kura paralel giden seviyede yükselişlerinde beraberinde bu bozulmadan dolayı geldiğini görüyoruz. Her ne kadar bankalar arası kurda 34 seviyesi gelmemiş olsa da kapalı çarşıda bugün 34 lira 10 kuruştan dolar TL satılıyordu arkadaşlar. Bu çok önemli bir talep dalgası başlamış gibi görünüyor. Tabi burada az önce saydığımız sebeplerin dışında KKM'den Çıkışlar, turizmin gelirlerinin azalmış olması, bir yandan para arzı gerçekten her zaman söylediğimiz konulardan biri artıyor. KKM'den de çıkışlar var. Onların da bir kısmı döviz mevduata yöneliyor. Bunlar hep döviz talebinde bir artışa sebep oldu. Yani bir sıcak para girişi, döviz anlamında söylüyorum, olmadığı sürece bu dolar TL'nin ateşini şu an için Merkez Bankası rezervleri dolayısıyla sürdürebilir ama bundan sonrası için çok kolay olmayacaktır. Merkez Bankası rezervlerinde artış olmuş. Fakat şöyle söyleyeyim. Şimdi 16 Ağustos haftasında bu söylediğim durum. Biliyorsunuz 9 Ağustos haftasını söylemiştik. 4 milyar dolar bir azalma vardı Merkez Bankası swap hariç net rezervlerinde. Bu 16 Ağustos haftasında swap hariç net rezervler 24.6 milyar dolar olmuş. 25.7 milyardan buraya gelmiş. Yani yaklaşık 1 milyar dolar kadar bir artış olmuş arkadaşlar. Yani geçtiğimiz haftaki kaybı 1 milyar dolar telafi etmiş. Az önce de söylediğim gibi bireylerin döviz mevduatlarındaki artış, bunun nedeni işte az önce söylediğim beklentilerdeki dolar TL beklentilerindeki bozulma da olabilir. İşte KKM'den çıkışlar da olabilir. Bunların hepsini değerlendirmek lazım. Sonuçta her ne olursa olsun dövize yönelme dövizin ateşini yükseltiyor. Döviz talebinin artması ve Merkez Bankası'nın dolar TL kurunu belli bir seviyede tutması gün geçtikçe zorlaşıyor diyebiliriz. Bu yüzden de zaten biliyorsunuz Merkez Bankası da bir süredir, yani bir hafta 10 gündür ufak ufak yukarı yönlü dolar TL kuruna yol vermiş durumda. Ama daha önce de söylediğim gibi 34 seviyesinin üzerine çıkmaması için elinden geleni yapıyor. En azından bir süreliğine. Bu arada biliyorsunuz Merkez Bankası faizleri, politika faizini 50 seviyesinde sabit bıraktı ve reel sektördeki birçok sıkıntıya rağmen Merkez Bankası'ndan sıkı duruş sinyalleri geldi. Bu ne kadar sürer onu bilemiyorum arkadaşlar. Dünkü videomda bundan detaylı olarak uzun bir süre bahsettim. Fakat çok sıkıntılı durum devam ediyor arkadaşlar. Dolar TL bir türlü bırakılmıyor KKM'den dolayı. Bir yandan da işte yüksek faiz, düşük kurdan dolayı gelen carry trade parası da işte aylık %4-5 gibi bir kazançla dolar bazında parasını alıp çıkıp gidiyor. Sonuçta kısa süreli dolar TL geliyor ama daha sonrasında fazlasıyla alıp gidiyorlar arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım. Bunlar biraz pansuman tedavisi gibi oluyor. Ama ben bir kopup gidiş beklemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sadece her gün ufak ufak artışlarla Eylül sonu, Ekim başı belli yerlere kadar gelebilen bir dolar kuru göreceğiz diye düşünüyorum. Biz şimdi bunları niye anlatıyoruz arkadaşlar? Hem dolar TL ile ilgili beklentilerimizi açıklamak adına hem de altın gümüş yatırımcısı olarak bizi neler bekliyor ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle ons altına bakalım. Ons altında da biliyorsunuz arkadaşlar Cuma günü, Cuma öncesi Bir volatilite olacak, bu sizi endişelendirmesin. İnişler çıkışlar olabilir çünkü Jackson Hole toplantısı öncesi herkes pozisyon alıyor. Her ne kadar ki ben Powell'ın yarın saat 17'de güvercin konuşacağını düşünsem de piyasalar tabii ki kendi önlemini alıyorlar. Bu riske girmek istemeyenler bir miktar kar satışı yapıyorlar. Çünkü az buz değil, oldukça yükseliş olmuştu. Kar cebe yakışır mantığıyla bir miktar kar realizasyonu gördük. 2484 dolarda şu anda ons altın, dediğim gibi %1.11 bir düşüş var. Bu volatilite yarın saat 5'e kadar, 17'ye kadar devam edecek arkadaşlar. İnişler olacak, çıkışlar olacak. Fakat bu konuşmanın etkileri bizim için pazartesi günü önemli olacak arkadaşlar. Pazartesi günü piyasalar yönünü bulacak ama mutlaka nasıl konuşursa konuşsun Powell bir miktar kar realizasyonu olacak arkadaşlar. Hatta bu düşüşler yeni alım yapmak isteyenler veya ilave yapmak isteyenler için de alım fırsatı oluşturabilir. Gram altın tarafına bakacak olursak arkadaşlar 2709 TL bankalar arası kur, %0.93 bir düşüş var. Tabii ki ons altındaki geri çekilmeyle birlikte gram altında da geri çekilmeyi gördük. Bunları zaten bekliyorduk arkadaşlar. Ben size 3-5 gündür söylüyorum, geri çekilmeler olacak, volatilite olacak, bu sizi endişelendirmesin diyordum. Aynen beklentilerimiz doğrultusunda hareket eden bir piyasa var. Sakın bunları bir panik unsuru olarak değerlendirmeyin. Ons gümüşe baktığımızda orada da %1.37 bir düşüş var. 29 dolar 19 sent civarında. Aynen ons altın için beklentilerimiz gümüş için de geçerli. Bu aralar ne söylesek boş çünkü volatil bir ortamdayız. Pazartesi günü net değerlendirmelerimizi yaparız ama beklentimiz bir kar realizasyonu, bir düzeltmenin geleceği doğrultusunda. Burada bir değişiklik yok. Aynı zamanda gram gümüş tarafına bakarsak 31 lira 84 kuruş. Burada da %1.06 bir düşüş olmuş bugün. Altın ve gümüşte beklentilerimiz zaten biliyorsunuz yukarı yönlü. Daha Fed faizleri indirmeden fiyatlar buralara geldi. İndirdikten sonra Fed faizleri Eylül ayında, 18 Eylül'de o zaman yükselişler daha da ivmeli olacak fakat ardından düzeltme gelecek. Onu o zaman konuşuruz. Evet, bir de bakalım Fed Watch'tan %73,5 25 baz puan bir indirim fiyatlanıyor. %26,5'da 50 baz puan bir indirim fiyatlanıyor ama biliyorsunuz 50 baz puan bir indirim büyük ihtimalle olmayacak arkadaşlar. 50 baz puan bir indirim resesyon beklentilerini tetikleyebilir. Fed resesyon bekliyordu, bizden saklıyordu der piyasa ve bunu piyasalar yanlış anlayabilir ve hızlı düşüşleri görebiliriz. Bu yüzden 25 baz puan bir indirim gelmesi muhtemel. Kasım'da bir 25 baz puan, muhtemelen de Aralık'ta 50 baz puan bir indirim olur. Toplamda da 100 baz puan bir indirimle 2024 yılını kapatırız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu altın, gümüş ve dolar tarafını toparlayacak olursak bütün oklar dolar TL üzerinde toplanıyor. Çünkü dolar TL'deki bu son zamanlardaki ufak ufak yükseliş hem Vatandaşın algısını bozdu hem de kurumsal tarafta acaba ne oluyor kaygısını da geri getirdi arkadaşlar. Bu yüzden bakıyorum burada artık piyasada konuşulan dolar TL olmaya başladı. İnsanlar dolar TL'yi daha çok telaffuz etmeye başladı. Kapalı çarşıda bir miktar bankalar arası kurun üzerinde fiyatlamaları gördük. Videonun başında da söyledim. Fakat böyle ani bir yükselişi beklemediğimi söylemiştim. Ama sonuçta bu gram altın ve gram gümüş yatırımcısının olumlu beklentilerini arttırıyor. Borsa tarafına bakacak olursak borsada da beklentilerimiz dışında herhangi bir şey yok arkadaşlar. 9921 puanla kapatmış. Geçtiğimiz gün 10.000 puanın üzerinde kapattı. Ondan sonra yine 10.000 psikolojik seviyesinin altında devam ediyor. %0.17 bir yükseliş olmuş olsa da borsa tarafında tatsız durumlar devam ediyor arkadaşlar. Bakın yabancı 4 haftada 920 milyon dolarlık hisse satmış. Yabancı yatırımcı 16 Ağustos haftasında da hisselerde net satım yaptı. Son satışla birlikte son 4 haftada 920 milyon dolarlık hisse çıkışı oldu. İşte görüyorsunuz bu borsa tarafında sığlığın nedenleri de bu. Yabancı yok, olan yabancı da gidiyor. Yerli yatırımcıyla ancak bu kadar oluyor. Yerli yabancı da artık borsa tarafına çok fazla ilgi göstermemeye başladı arkadaşlar. Artık yatırımcının, vatandaşın yatırım yapacak bir yeri de kalmadı diyebiliriz. Yani bir mevduat faizi kalıyor. O da işte faiz hassasiyeti olmayanlar için para piyasası fonları var. Bu da aynı şekilde ama onun dışında yatırımcı borsaya da giremediği için bir de ekonomi yönetiminin en büyük handikaplarından biri de bu. Borsadaki bu zayıf seyir borsadan yerli yatırımcıyı da farklı yerlere gitmeye itiyor arkadaşlar. Eğer ki siz borsadaysanız borsadan çıkacaksınız tabii ki yükselmiyor diye veya hiç girmeyeceksiniz. Elinizde de paranız var, ne yapacaksınız? Tabii ki ya altına ya dövize gideceksiniz. Bu da bu enstrümanlardaki talebi arttırdığı için fiyatları yukarı yönlü ivmelendiriyor. Bence çok başlıkta değerlendirmek lazım. Yani borsanın yükselmiyor olması, biliyorsunuz yükselmeyen enstrüman düşer arkadaşlar. Bu neyse ne olursa olsun borsada böyle. Borsa yükselmiyorsa uzun süre düşmeye başlar. İşte hikaye yok, bir gelişme yok. Ne bir yabancı geliyor borsaya giriyor ki çıkışları az önce söyledim görüyorsunuz. Ne de yabancının ne de yerlinin artık borsaya girmek gibi bir niyeti var. Halbuki oldukça uygun hisse senetleri de var ama vatandaşın çok fazla güveni yok arkadaşlar. 9700-10100 seviyesi arasında sıkışmış bu bantta gezen bir BIST 100 endeksi var. 10.000 seviyesinin üzerinde hatta 10.200 seviyesinin üzerinde kalıcı olmadığı sürece Kalıcı yükselişlerin olma ihtimalini düşük olarak görüyorum ve bunu da her fırsatta söylüyorum arkadaşlar. Evet, toparlayacak olursak altın ve gümüş tarafında elimizdekilere sahip çıkıyoruz. Pazartesi gününden önce hiçbir şey yapmıyoruz. Cuma günü Powell konuşmasını yapacak. Borsada değerli metallerde bir hareket olacak. Pazartesi günü bu devam edecek ve bu arada düşüşlerde alım fırsatı olarak değerlendirilecek arkadaşlar.